Beni kurtardı İsa'nın sevgisi, çok çok mutluyum. Yollarımda İsa'nın sevgisiyle çok çok sevinçliyim. Beni kurtardı İsa'nın sevgisi, çok çok mutluyum. Yollarımda İsa'nın sevgisiyle herkese duyuruyorum.
Merhaba çocuklar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben bugün çok mutluyum, biliyor musunuz? Türkçe sınavından 5 almışım. Bu harika bir haber değil mi? Çocuklar, size bugün bir soru sormak istiyorum. Sizce hayattaki en büyük müjde nedir? Türkçe dersinden 5 almak mı? Ya da takdir almak? Annemizin bize aldığı büyük bir oyuncak. Sizce hayattaki en büyük müjde ne olabilir? Biraz zor bir soru değil mi? Ama hiç merak etmeyin. Bugün bu sorunun yanıtını öğreneceğiz. İsterseniz önce küçük tiyatromuzu izleyelim.
Jonathan'cığım ne oldu? Canın çok acıyor mu? Ağlama, gel seni şuraya. Sarya'cığım yardım edersen sandalyeye alalım onu. Yavaşça çık. Evet. Oturtalım seni buraya. Evet. Dur bir yarana bakabilir miyim? İzin verir misin bana? Kanlamış birazcık. Hemen ıslak mendilimiz vardı şurada. Şey alabilir miyim? Evet. Şimdi geçer, tamam mı? Hemen ağrısı geçer. Nasılsın? Nasıl hissediyorsun şimdi?
Daha iyi. Öğretmenim iyi ki kanımı kapattınız. Eğer kapatmasaydınız ne olacaktı?
Ne olacaktı Yonatan?
Ölecektim.
Bütün kanın aksaydı ne olurdu diye düşünüyorsun değil mi? Aslında biliyor musun? Birisi bizim için bütün kanını akıttı. Kim olduğunu biliyor musun?
Hayır.
Bilmiyorsun. O zaman gel kutsal kitaptan bu hikayeye bakalım. Kimin olduğunu öğrenelim. Tamam mı? Askerler onu çarmıha gerdikten sonra kura çekerek giysilerini aralarında paylaştılar. Matta 27:35. İsrail halkı İsa'yı seviyordu. Halkın ileri gelenleri ise bundan hiç hoşlanmadılar. Onlar İsa'yı öldürmek istiyorlardı. İsa halkın arasında olduğundan onu tutuklamak için bir çare arıyorlardı. Onlar gece gizlice İsa'yı tutuklamak istediler ama İsa'nın nerede olduğunu bilmiyorlardı. İsa'nın öğrencilerinden adı Yahuda İskaryot olan biri para yüzünden İsa'ya ihanet etti. Başkâhinlerden 30 gümüş alıp İsa'yı ele verdi. Yahuda İskaryot'un ihanetiyle İsa gece Romalı askerler tarafından tutuklandı. Onlar İsa'yı ölüm cezasına çarptırmak için yalancı tanıklar da aradı. İsa'ya karşı geldiler. Ertesi gün onlar İsa'yı Vali Pilatus'a götürdüler. İsa'nın kötülük yaptığını öne sürerek onun çarmıha gerilmesini isteyip bir ayaklanma çıkarmak istediler. Vali Pilatus bir kargaşanın başladığını görünce İsa'yı çarmıha gerilmek üzere askerlere teslim etti. Romalı askerler İsa'nın elbiselerini çıkarıp onu kamçıladılar. Dikenlerden bir taç örüp İsa'nın başına koydular. İsa'nın başından kan akıyordu. İsa ağır olan çarmıhı Golgota yani kafatası denilen yere taşıdı. Oraya gidene kadar askerler İsa her yere düştüğünde onu acımasızca kamçıladılar. Askerler İsa'yı çarmıhın üzerine yatırıp onun ellerini ve ayaklarını çivilediler ve çarmıha astılar. İsa çarmıhta tamamlandı dedikten sonra son nefesini verdi. İsa bizim günahlarımızı üstlenip çarmıhta yerimize ölmek için sonuna kadar dayanıp sıkıntı çekti. O yüzden İsa sonunda tamamlandı dedi. Günah işleyen herkes ölmek zorundadır. Ama İsa'nın bizim günahımızı üstlenip yerimize öldüğünü kabul edenler ise sonsuz yaşama sahip olacak ve cennete gidecektir. İsa o yolu bize sağlamak için çarmıhta öldü. Önümüzdeki günler bizim için çarmıhta ölen İsa'nın sevgisini anımsayarak geçirmenizi umuyoruz.
Hikayemizde olduğu gibi İsa Mesih gerçekten bizim günahlarımız için haç üzerinde öldü ve bütün kanını akıttı. Bizler için, bizlere olan büyük sevgisinden dolayı. Ona ne kadar şükretsek azdır değil mi çocuklar? Şükrediyoruz İsa Mesih'e.
Sonunda bu müjdeyi öğrendik değil mi çocuklar? Evet, hayattaki en büyük müjde İsa'dır. Biliyor musunuz çocuklar? 1000 tane 5 alsam bile bu kadar çok sevinemem. Şimdi beraber bir ilahi söylemeye ne dersiniz? Hadi ilahi söyleyelim.
Beni kurtardı İsa'nın sevgisi, çok çok mutluyum. Yollarımda İsa'nın sevgisiyle çok çok sevinçliyim. Beni kurtardı İsa'nın sevgisi, çok çok mutluyum. Yollarımda İsa'nın sevgisiyle herkese duyuruyorum.
Çocuklar ne kadar güzel bir ilahiydi değil mi? Benim yüreğimi teşvikle doldurdu. Şimdi hadi gelin beraber güzel bir oyun oynayalım. Çocuklar, bugün oynayacağımız oyun için malzemelerimiz çok basit. Bu her evde bulabileceğimiz kapaklarla oynayacağız. Ama oyunumuz çok eğlenceli. İsterseniz şimdi biz buradaki arkadaşlarımızla oynayalım. Siz de nasıl oynadığımızı görün. Önce iki arkadaşımızı alıyoruz. Gelin çocuklar. Ara. Şu. Şimdi her iki arkadaşın önüne de birer kapak koyuyorum. Sırayla önce sen vuracaksın, sonra da sen ve birbirinizin kapaklarını düşürmeye çalışacaksınız. Düşen kapak yanar çocuklar, tamam mı? Hadi başlayın. Ara önce sen. Yeşu. Evet. Ara. <laughs> Tekrar Yeşu. Vur bakalım, aferin. Evet. Wow! Yeşu'nun kapağı düştüğü için Ara kazandı. Tebrikler Ara. Bravo sana. Evet çocuklar, şimdi sıra sizde. Oyunu anladınız değil mi?
Evet. Evet. Anton kazanmıştı.
Evet.
İlk önce.
Hadi önce Anton başlasın. Evet. Harika.
Evet.
Oo! Anton.
Anton kazandı. Çünkü Lucas'ın kapağı düştü. Şimdi kazanan iki arkadaşımızı tekrar buraya alacağız ve oynayacaklar. Ve asıl şampiyonu belirleyeceğiz.
Final. Final sezonu.
Evet.
Arayla Anton.
Hazır mısınız?
Evet.
Hazır mısınız?
Evet. Evet.
Harika. Hadi başlayalım. Evet.
Aa.
Oo! Anton'un kapağı düştü ve şampiyon Ara. Evet çocuklar, siz de eğlendiniz mi? Bir sonraki oyunumuzda görüşmek üzere. Yoruldunuz mu çocuklar? Ama kesinlikle çok güzel bir oyundu değil mi? Şimdi ise Jessica ablanın yanına gidiyoruz. Beraber yine çok güzel el işleri yapacağız.
Hepinize merhaba çocuklar. Bugünkü konumuz çarmıha gerilen İsa hakkındaydı. Belki pazar okullarında, belki de çevrenizde size çok bu soru sorulmuştur. İsa Mesih neden öldü? Belki bazılarınız biliyor, belki de bazılarınız bilmiyor. Ama gelin birlikte buna cevap verelim. İsa Mesih neden ölmüş olabilir? Bu beni aslında çok düşündürüyor. Neden öldü? Neden bu dünyaya geldi? Sanırım İsa Mesih bizim için öldü. Bizim günahlarımız için ve sonsuz yaşama kavuşabilmemiz için öldü. Dersimizde de gördüğümüz gibi Tanrı bizi o kadar çok seviyor ki biricik oğlunu dünyaya gönderdi ki biz sonsuz yaşama kavuşabilelim diye. Şimdi bugünkü dersimiz çarmıhla ilgili olduğuna göre biz de sizinle çarmıh yapacağız. Evet, gelin birlikte malzemelerimize bakalım. Kırmızı, kahverengi ve ten rengi kartonlara ihtiyacımız var. Makas, yapıştırıcı ve siyah pilot kaleme ihtiyacımız var. Evet, ilk önce kırmızı kartonumuzu elimize alalım. İkiye katlayalım. İyice böyle katlayalım. Daha sonra kurşun kalemimizi elimize alıp küçük bir daire kalp çizelim. Evet, şimdi bunu keselim. Evet, bakalım açalım nasıl olmuş. Çok güzel bir kalbimiz olmuş. Şimdi kahverengi kartonumuzu elimize alalım. Onun üzerine de bir çarmıh çizelim. İsterseniz çarmıhı çizerken anneniz ve babanızdan yardım alabilirsiniz ya da kendiniz de yapabilirsiniz.
Evet. Eminim bu konuyu o kadar çok duymuşsunuzdur ki artık ezberlemişsinizdir bile. Ama ben daha çok aklınızda kalmasını istediğim için bu konuyu sizlerle bir kez daha yaptım. Ve çok sevdiğim bir konu. Evet. Şimdi çarmıhımızı keselim. Siz isterseniz başka bir renkte de fon karton kullanabilir, ona çarmıhınızı çizebilirsiniz. Ya da başka kalp için başka karton olabilir. Bu el işi sizin için olduğu için her şeyi yapabilirsiniz. Evet, son yeri de kestiğimizde çarmıhımız hazır. Şimdi ten rengi kartonu elimize alalım. Onu da ikiye katlayalım. İyice katlayalım ve şimdi üzerine elimizi yan şekilde koyalım. Ve çizelim elimizi. Ve daha sonra keselim. Evet. Bakalım bir tane mi el çıkacak? Yoksa iki tane mi? Bakalım. Bakın, iki tane el çıktı. Şimdi ilk önce elimizi alalım. Üstüne kalbimizi yapıştıracağız. Çok olmasa da ortasına sürelim ve ortaya gelecek şekilde yapıştıralım.
Bu kururken biz de çarmıhımızı elimize alalım. Şimdi diğer kahverengi kartonumuzdan fazla kalan kısımdan bir şerit keselim. Evet. Şimdi şeridimizi üçgen şekline getirelim ve ucuna sürelim. Gördüğümüz gibi arkasında onu desteklemek için bir şerit yaptık ve şu şekilde gelecek. O yüzden buraya sürelim. Daha sonra bu da kururken kalbimizin üzerine İsa benim için öldü yazalım. Evet, şimdi haçımızı elimize alalım ve buraya sürelim. Baş kısma değil, orta kısma gelecek şekilde yapıştıralım. Biraz üfleyelim. Evet, el işimizi tamamladık. Şimdi gelecek bölüm neler gerekiyor onlara bakalım. Makas, siyah pilot kalem, yapıştırıcımız, kağıt tabak, pastel boya ya da renkli kalemler olabilir, pamuk ve kurdele gerekiyor. Gelecek bölüme kadar hoşça kalın çocuklar.
Çocuklar, bugün harika şeyler öğrendik değil mi? Şimdi hadi gelin beraber dua edelim. Nasıl yaptığımızı hatırlıyor musunuz? Hadi önce ellerimizi birleştirelim, sonra gözlerimizi kapatalım ve başımızı eğip Tanrı ile konuşmaya hazır hale gelelim. Hazır mısınız?
Tanrım, sana şükrediyoruz. Bugün yine senin sözünden harika şeyler öğrendik ve senin bize hayattaki en büyük müjdeyi İsa'ya gönderdiğini anladık. Senin sevginden dolayı sana teşekkür ediyoruz Tanrım. İsa'nın yüce ve diri adıyla amin. Amin çocuklar. Bugün yine bana katıldığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.